Tava lokumu. 1 paket yaş maya. 2 su bardağı su. 1 tatlı kaşığı tuz. 2 çorba kaşığı sıvı yağ. Alabildiğince un. İçi için 2 adet patates. Yarım kilogram kıyma. 1 çorba kaşığı tereyağı. 1 çay kaşığı tuz. 1 çay kaşığı karabiber. Üzeri için 2 çorba kaşığı sıvı yağ. Yapılışı. Ilık su ve mayayı bir kaba alalım ve mayayı eritelim. Yağ, tuz ve un ekleyerek yumuşak bir hamur elde edelim. Daha sonra hamuru 1 saat kadar dinlendirelim. İçini hazırlamak için ise kıymayı bir tavaya alalım ve 5 dakika kadar kendi yağında kavuralım ve daha sonra tereyağını ekleyelim. Suyunu çekene kadar kavurmaya devam edelim. Daha sonra haşladığımız ve daha sonra ezdiğimiz patatesleri de karıştıralım. Tuzunu ve karabiberini ekleyelim. Dinlendirdiğimiz hamurdan ceviz büyüklüğünde parçalar kopartalım ve elimiz ile çay tabağı büyüklüğünde açalım. Ortasına iç koyalım ve bohça şeklinde kapatalım. Yağlanmış tepsiye dizdikten sonra üzerine sıvı yağ sürelim ve 190 derece fırında kızarana kadar pişirelim. Eskişehir yöresine ait bir lezzet. Afiyet olsun.